yirmi beş santim mavi kuyruklu zargana. Altı ultraviyole turuncu. Üstü mavi, yanları çakar. Şimdi yüzdürdüm. Çok güzel rolling ve wobbling yapıyor. Hem kuyruk hem de yanal hareket yapıyor. Pır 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 pır. Evet, şu uzakta. Evet, Denizciğim görünüyor mu? Müthiş derecede kelebek çakar gibi çakıyor. Evet. Bu yavaş çekim. Çok hızlı çekim değil, yavaş çekim. Evet. Bence çok güzel olmuş. Bir daha atalım. Evet. Çok yavaş çekiyorum. Suyun yüzeyinden geliyor. Çok yavaş. Şu anda çok yavaş. Bir de makineye bak Denizciğim şöyle. Çok yavaş. Evet, çok yavaş çekimde dahi böyle. Bir daha atalım. Hemen. Şimdi hızlı çekeceğim. Evet, şu anda hızlı çekimde. Gece bulanık suda, dalgalı suda. Evet. Tahmini olarak otuz santimden geliyor. Yavaş çekime bağlı olarak da yüzeye çıkar. Evet. Şöyle tekrar gösterelim.